Merhaba gençler, üçgen çeşitleri dersimizde tekrar birlikteyiz. Ee, bir önceki dersimizde çokgenleri öğrendik. Çokgenler içerisinde üçgenler özel bir yere sahiptir. Hayatımızda çok fazlası da yer aldığı için. Şimdi karşımıza çıkabilecek bütün üçgen çeşitlerine bakacağız öğrencilerimle. Ee, peki öğretmenim nedir, neye göre ayrılır? İki türlü isimlendiririz üçgenlerimizi, çeşitlendiririz daha doğrusu. Bir açılarına göre, bir de kenarlarına göre. Önce açılarına göre kaç çeşit olabileceğine bir bakalım öğrencilerimle. Açılarına göre iç açılarını görmüştük bir önceki dersimizde çokgenlerin. Dar açılı, geniş açılı ve dik açılı olmak üzere üç çeşit üçgen çeşidi vardır. Önce dar açılıya bakalım. Adı üzerinde tüm açıları dar açı olan üçgenlere dar açılı üçgenler denir. Bir üçgende kaç tane iç açı vardır gençler? Tabii ki de üç tane. Ee, bakın buradaki bütün üçgenlerin açı, buradaki bütün e, açılar dar açı sıfır ile doksan arasında elli, altmış ve yetmiş. Her biri dar açı olduğu için bu üçgene biz dar açılı üçgen adını veriyoruz. Çok önemli bir kural var. Çoğunuzun da bildiğine eminim. Bir kere derslere sormuştum. Tüm üçgenlerin hangi çeşit olursa olsun beş B'li gençlerim, tüm üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Hepsinin. Hepsinin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bunun neden olduğunu da bugün size uygulamalı olarak göstereceğim. Ama şimdi bu bilgiyi bilmenizde büyük fayda var. Geniş açılı üçgenlere bakalım. Bir açısı geniş, iki açısı dar olan üçgenlere biz geniş açılı üçgenler adını veriyoruz. Bakın şurada bir E D F üçgeni çizdim öğrencilerime. Bunlar gerçek ölçüler bu arada. Dün açı ölçerle yaparken gerçek ölçülerle çizdim. D E yüz on derece geniş açı, F otuz derece, E kırk derece. Zaten bir üçgende iki tane geniş açı olamaz. Neden olamaz gençler? Çünkü bir üçgenin iç açıları toplamı kaç olmak zorunda? yüz seksen. Eğer iki tane geniş açı olursa yüz seksen dereceyi aşar ve böyle bir üçgen asla çizilemez. Bakın burada da üçünün toplamı kaç? yüz on, kırk, otuz daha kaçtır? yüz seksen derece. Bir tanesi geniş açı, diğerleri dar açı olunca biz buna geniş açılı üçgen diyoruz. Peki dik açılı üçgen adı üzerinde bir açısı doksan derece olan üçgenlere, diğer ikisi tabi mecburen dar açı olmak zorunda. Çünkü yüz sekseni yine tamamlamak zorunda beş B'li gençler. Biz böyle üçgenlere dik açılı üçgenler diyoruz. Burada dik açımız kim gençler? Buradaki K açısı. Kaç dereceymiş? doksan. Aynı zamanda bu sembolleri de her birinde kullandım ki iyice alışasınız diye. L açısı kaç derece? otuz derece. M açısı kaç derece? altmış derece. Üçünün toplamı yine kaç dereceyi veriyor bana? yüz seksen dereceyi veriyor. Şimdi bir de kenarlarına göre üçgen çeşitleri var gençler. Bu da üç tane çeşit kenar, ikiz kenar ve eş kenar. Burada açılar söz konusu değil bu sefer.
Ee, ama buraya gelmeden önce şunu mu yapsaydım öğrencilerime? Şurada bir çalışmam vardı. Önce onu yapayım, ondan sonra geçeyim isterseniz. Heh, şuna bir bakalım öğrencilerimle. Evet, arka arkaya olmasın. Diyor ki aşağıda verilen üçgenlerin çeşitlerini açılarına göre altını çizmiş zaten, belirleyelim. Hemen bir bakıyorum öğrencilerime. Bir tane geniş açı var. E nedir bu? Geniş açılı üçgen. Diğerleri dardır. Ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Geniş açılı üçgen. Böyle yazıyorum. Kısaltılmışını yazdım öğrencilerime. Yandaki nedir gençler? doksan derece var bir tane. O zaman nasıldır bu? Duyuyorum. Dik açılı üçgen. Tamam. Şuna bakıyorum öğrencilerime. otuz, yetmiş beş, yetmiş beş. Nasıl bir üçgendir bu? Hepsi dar açı olduğu için dar açılı üçgen. yüz on derece var. Bir tane geniş açı olduğu için diğerleri dar olmak zorunda. Geniş açılı üçgen. altmış, altmış, altmış. Hepsi dar açı olduğu için bunu biraz sonra öğreneceğiz ne olduğunu da. Bu da nedir? Dar açılı üçgen. Bir tane doksan iki var. doksan iki nedir? Sanki böyle hiç geniş değilmiş gibi duruyor ama doksanı geçtiği için geniştir. O yüzden geniş açılı üçgen. Bu yine doksan derece olduğu için dik açılı üçgen ya da dik üçgen de direkt diyebiliriz gençler, fark etmez. seksen, yetmiş, otuz. Bakın yine yüz sekseni veriyor. yetmiş, otuz daha yüz, seksen daha yüz seksen. Bu da yine her biri dar olduğu için dar açılı üçgen olarak isimlendirilir. Tamam. Peki öğretmenim kenarlarına göre yaparsak nasıl olur? Ona bir bakalım öğrencilerimle. Çeşit kenar diyor. Yine adı üzerinde tüm kenar uzunlukların tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı olan üçgenleri denir. Ben önce böyle bir üçgen çizdim. Sonra cetvelle uzunluklarını akşamdan ölçüp hazırladım size hazır olsun diye. Bakın A B kenarının uzunluğu şöyle iki çizginin arasına doğru parçanın uzunluğunu öğretmiştik. Hatta bunu okulda öğrenmiştik. Son öğrendiğimiz konulardan biriydi. Doğru parçasını iki tane düz çizgisinin arasına yazdığımızda o doğru parçasının uzunluğu anlamına geliyordu gençler. A B doğru parçasının uzunluğu kaç santimetre? üç santimetre. B C doğru parçasının uzunluğu kaç santimetre? iki buçuk santimetre. A C doğru parçasının uzunluğu kaç santimetre? bir tam onda sekiz santimetre. Üçü birbirinden farklı olduğu için burada açılarla ilgili yorum yapmıyoruz. Biraz sonra ikisini harmanlayacağım öğrencilerim için. Üçü birbirinden farklı olduğu için biz buna çeşit kenar üçgen adını veriyoruz. İkincisi ikiz kenar üçgen. Adı üzerinde iki kenar uzunluğu eşit olan üçgenlere denir.
Ee, Yamaç bu sana gelsin, sizin ikizlere gelsin. Tıpkı senin kardeşlerin gibi. Nasıl olmuş? Bakın bunu burada ya-, yanlış çizmiştim diye burayı sildim öğrencilerime. Bakın ben burada bir E D F üçgeni çizdim. Şu ikisi böyle aynı sembolü koydum gençler. Bunu gördüğüm zaman ne anlayacağım? A, E D kenarıyla E F kenarının uzunlukları birbirine neymiş? Eşitmiş. iki tam onda üç santimetre, iki tam onda üç santimetre, D F de iki santimetre. İki tane kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu için biz buna ikiz kenar üçgen diyoruz. Şöyle sembolde de bu gösterimlerle de ikiz kenar olduğunu belirtiyorum. Eş kenar nedir sizce? Tahmin edebildiğiniz gibi tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgenlere biz eşkenar üçgenler diyoruz. Bunu da gerçek ölçülerle çizdim. Ee, dün rahat olsun diye zaman kaybetmeyelim diye. K L M üçgeni çizdim öğrencilerime. K L üç santimetre, L M üç santimetre, M K üç santimetre. Her biri üçer santimetreden biz buna da eşkenar üçgen adını veriyoruz. Dikkat ederseniz kenarlarla ilgili bir şey yaparken açılardan bahsetmedim ama çok önemli bir kural var. Bakın burada yıldızlayıp içinde çerçeveye aldım öğrencilerim için. Gençler, uzunluk bir üçgende eşit uzunluktaki kenarlara ait açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Çok önemli bir bilgi. Ne demek istiyorsunuz, istiyorsunuz öğretmenim derseniz yukarıdaki örneklere bir dönüyorum. Bakın buraya. Burada üç, bir, üç kenarın uzunluğu birbirinden farklı olduğu için üç açının ölçüsü de birbirinden farklıdır. Şuna nokta koysam, buna çizgi koysam, buna iki çizgi koysam, üçü de birbirinden farklı. Neden? Çünkü üç kenar uzunluğu birbirinden farklı olduğu için. Ama iki numarada E D kenarıyla E F kenarının uzunlukları birbirine eşit olduğu için onlara ait olan şu açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Ben burada kaç derece olduğunu bilmiyorum ama burası eğer otuzsa beş B'li öğrencilerim, burası da otuz derecedir. Ama şurası onlardan farklıdır. Hemen eşkenara dönüyorum. Adı üzerinde eşkenar, bütün kenar uzunlukları eşitse bütün açıların ölçüleri de birbirine eşittir. O zaman eşkenar üçgenler için iç açıların her biri kaç derecedir? İç açılar toplamı kaçtı gençler? yüz seksen. Üçü birbirine eşitse ne yaparım? yüz sekseni üçe bölerim ve her bir iç açının ölçüsünü kaç derece bulurum? altmış, altmış ve altmış. Bir eşkenar üçgenin her bir açısı altmışın dışında bir şey olamaz. Tamam. Peki şu, şu örneğe bir bakalım. Bana diyor ki şurada bir üçgen, üç tane üçgen vermiş öğrencilerime. Eşit olan açıları belirleyiniz diyor, işaretleyiniz diyor.
Öğretmenim hiçbir kenar uzunluğu vermemiş. Haklısınız. Uzunluk olarak vermemiş ama görsel olarak bir şeyler ifade etmiş. A B C üçgeni nasıl bir üçgen gençler? Keşke yakın olsaydık, cevaplarınızı duysaydım. İkizkenar nereden anladım? Bakın A B kenarıyla A C kenarında aynı sembol var. O yüzden burada A B kenarının uzunluğu eşittir A C kenarının uzunluğuna. O zaman bu bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen. Peki hangi açılar eşit öğretmenim? A B kenarına ait olan şu açıyla A C kenarına ait olan bu açının ölçüleri birbirine eşittir. Öğretmenim bunu matematiksel gösterir misiniz? Hemen S B biraz dar oldu burası. Neyse fotoğrafını yollayacağım. C açısının ölçüsüne eşittir. Gelelim buna. E D F nasıl bir üçgen? Bir bakıyorum üçünde de aynı sembol var. O zaman üç kenarı birbirine eşit. O zaman bu eşkenar üçgen beş B'li gençlerim. O zaman bütün açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Neden? Çünkü eşit uzunluklu kenarların açıları da eşittir. O zaman her biri kaçtır? altmış, altmış, altmış. Buradan hemen neden değer yazamadım? Çünkü bilmiyorum ama burada biliyorum. Eşkenar üçgenin her bir açısı, bütün iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için her biri altmıştır. Başka bir şey olamaz. Geldim buraya. Bak burada ne yapmış gençler? Buna tek çizgi koymuş. Buna şöyle iki çizgi koymuş. Buna da böyle bir dalga koymuş. Demek ki bu üçü birbirinden farklı. Birbirine eşit olan açısı yok. K açısı kaç derece bilmiyorum. M ondan farklı. L de burası doksan dereceymiş. Birbirinden farklı olduğu için bu da çeşit kenar bir üçgen. Kenarına göre gençler. Çeşit kenar üçgen ve her bir açısının ölçüsü birbirinden farklı. Ama burada şunu da diyebilirsiniz. Nida öğretmenim bu açısına göre de dik açılı. Haklısınız. Şimdi işte kenar ölçüleriyle, e, kenar uzunluklarıyla özür dilerim, açı ölçüleri arasındaki ilişkiye bakacağız gençlerimde. Mesela önce şuradan yapayım, sonra geometri tahtasında göstereyim. Ee, heh. Önce şuna bakalım gençlerimde. Diyor ki aşağıda verilen üçgenlerin çeşitlerini kenarlarına göre belirleyiniz. Peki kenarlarına göre açısı beni ilgilendirmiyor. Buradaki doksanı şu anda göz ardı ediyorum beş B'li gençler. Hemen bakıyorum. beş santimetre beş santimetre. A iki kenarın uzunluğu birbirine eşit. O zaman bu nasıl bir üçgendir? İkiz kenar üçgen. Eğer açısını da dahil etseydik şöyle diyecektim. İkiz kenar dik üçgen. Ama şu anda sadece kenarlarına göre isimlendirmemi istiyor. Şuna bakıyorum. on, on, on. Hepsi birbirine eşit. O zaman bu nedir? Eşkenar üçgen.
Tamam. Şuna bakıyorum. on santimetre, on bir santimetre, on iki santimetre. Üçü de birbirinden farklı. O zaman çeşit kenar üçgen. Tamam. Şuna bakıyorum. altı, altı, on bir. İkisi birbiriyle aynı. O zaman ikiz kenar üçgen. altı, sekiz, on. sekiz sınıfta bununla çok uğraşacaksınız bu üçgende. Hepsi birbirinden farklı. doksan derece olması beni şu anda ilgilendirmiyor. Çünkü kenarına göre isimlendiriyorum. Çeşit kenar üçgen. Ama ikisini birlikte söyleyeceğim zaman açısı beraber şöyle diyebileceğim. Çeşit kenar dik üçgen. Açısı da çünkü belli. Peki biraz sonra şunlardan da söyleyeceğim. on, on üç, on üç. İkizkenar üçgen. İkisi aynı çünkü. üç, beş, yedi çeşit kenar. Her biri farklı. beş, beş, beş eşkenar üçgen. Tamam. iki, iki, üç. Bu ikisi birbiriyle aynı olduğu için ikizkenar üçgen. Mesela bunlar iki, iki olduğu için şu açıda bu açıya eşit. Burada hepsi beş olduğu için üç açının ölçüsü birbirine eşit. Burada her bir açı birbirinden farklı. Bakın her biri için farklı sembol kullanıyorum. Burada bakın altı altı olduğu için bu açı bu açının ölçüsüne eşit. Burada da her biri birbirinden yine nedir? Farklıdır. Burada da on üç on üç olduğu için taban açıları birbirine eşit. Burada nasıldır gençler? Kenar uzunlukları farklı. Bunu böyle içini boyayayım farklı olsun. Olduğu için üç açının ölçüsü de birbirinden farklıdır. Bu yine eşkenar üçgen olduğu için her biri birbirine eşittir ve ben bunu hemen altmış, altmış ve altmış diye yazabilirim. Burada da beş beştir. Burası doksandır. O zaman bunlar birbirine eşit. Hatta nedir gençler? Tamamı yüz seksen dereceydi. doksanı çıkardım. Bu ikisine kaç kaldı? doksan. Burası da kırk beş. Burası da kırk beş. Neden? Çünkü bu iki kenarın uzunluğu birbirine eşit olduğu için. Peki şimdi şuna bakalım öğrencilerimle. Bana böyle şöyle aşağıda verilen bilgilere göre üçgenlerin çeşitlerini belirleyiniz diyor. Bana böyle kenar uzunlukları vermiş gençler. Açılarla ilgili bir bilgi var mı? Hayır. Kenar uzunluklarına göre baktığımızda üç, dört, beş. Çeşit kenar mı, ikiz kenar mı, eş kenar mı? Başka kalem alayım. Tabii ki de bu nedir? Her bir uzunluk birbirinden farklı olduğu için çeşit kenar üçgendir. dört, altı ve dört ikisi aynı olduğu için nedir bu? İkizkenar üçgendir. Öğretmenim açıları hakkında bir bilginiz var mı? Asla bir bilgim yok çünkü ne olduğunu bilmiyorum.
Sadece kenar uzunlukları var elimde gençler. beş, beş, beş. Üçü de eşit olduğu için eşkenar üçgen. altı, altı, on. İkizkenar üçgen. beş, on iki, on üç. Her biri farklı çeşit kenar üçgen. beş, dört, dört. İkizkenar üçgen. Şimdi ise açılarını vermiş. beş B'li gençler, açılara bakarak hem açısına göre hem de kenarına göre yorum yapabiliriz. Neden? Çünkü e, kenarlar eşitse açılar da eşittir demiştik. Şimdi şuna bakıyorum. altmış, altmış, altmış. Bu nasıl bir üçgen açısına göre? Dar açılı. Ama aynı zamanda bütün kenarlar eşittir diyebilir miyim? Evet, o zaman ben buna şöyle diyebilirim. Dar açılı eşkenar üçgen. Aslında eşkenar üçgen için dar açılı dememe de gerek yok. Çünkü eşkenar üçgenin dar açılı olmaktan başka şansı yok. O yüzden buna hem dar açılı üçgen derim ya da tek başına eşkenar üçgen deme hakkına sahibim. altmış, altmış, altmış için böyle bir durum söz konusu. Şuna bakalım. seksen üç, altmış yedi ve otuz. Her biri nasıl açı? Dar açı. Dar açılı üçgendir. Doğru. Peki kenarları için nasıl bir yorum yaparız gençler? Bütün açıları farklıysa kenar uzunlukları da birbirinden farklıdır. O zaman ben buna şunu diyebilirim. Dar açılı, dar açılı çeşit kenar üçgen. Neden? Çünkü her biri birbirinden farklı. Şuna bakalım. elli beş, yetmiş, elli beş. Aa, bir bakıyorum iki tane elli beş var. Önce şuna bakıyorum açılarına göre. Üçü de dar mı? Dar. Dar açılı. Ama ikisi aynı olduğu için iki kenar uzunluğuna eşit diyebilirim. O zaman ben buna şöyle diyebilirim. Dar açılı, dar açılı ikizkenar üçgen. Tekrar söylüyorum, yukarıda böyle bir şey yapamadık. Neden? Çünkü açılar belli değildi, yorum yapamıyorum. Ama burada sadece açılar belliyken kenarlar hakkında da yorum yapma hakkına sahibim. Şu kadarına sahibim tabii. Birbirine eşit mi değil mi diye ölçülerinin kaç, e, boyların kaç santimetre olduğunu bilemem. otuz, altmış, doksan. Kim var? doksan var. O zaman bu nasıl bir üçgen? Dik açılı. Tamam, bu kesin. Ben bir tık daha öteye gidebilirim. otuz, altmış, doksan üçü de birbirinden farklıysa o zaman şöyle diyebilirim. Dik açılı, dik açılı çeşit kenar üçgen. Tamam. yetmiş beş, beş ve yüz. yüz var. O yüzden nasıl bir üçgen? Geniş açılı bir üçgen. Tamam. Her birinin açısı birbirinden farklı olduğu için nasıl? Geniş açılı, geniş açılı çeşit kenar üçgen.
Adını verebiliriz. Şimdi bana diyor ki aşağıda verilen üçgenlerin hangilerinin çizilebildiğine bir bakınız diyor. Dar açılı diyor çeşit kenar üçgen çizilir mi? Evet. Mesela nerede yaptık? Dar açılı çeşit kenar üçgen. Bakın bu. Çizilebiliyor mu? Çizilebilir. Biraz önce de ispatladık. Peki diyor dar açılı ikizkenar üçgen çizilebilir mi? Bence gayet de rahat çizilebilir. Bakın elli beş, yetmiş, elli beş. Hem dar açılı hem de ikizkenar çizilebiliyor mu? Çizilebiliyor. Peki diyor geniş açılı çeşit kenar üçgen çizilebilir mi? Kesinlikle evet. Bakın yetmiş beş, beş ve yüz hem geniş açılı hem de açılar birbirinden farklı. Geniş açılı çeşit kenar üçgen çizilebilir. Dar açılı diyor ikizkenar üçgen çizilebilir mi? İşte bakın biraz önce söyledik. Burada da var elli beş, yetmiş, elli beş tabii ki olur. Dik açılı ikizkenar üçgen çizilebilir mi? Evet. Şu biraz önce doksan, kırk beş, kırk beşi gösterdim ya mesela. Hemen göstereyim öğrencilerime bunun nasıl, hangi üçgen olduğunu. doksan, kırk beş, kırk beş. Bakın dik açılıdır. doksan olduğu için iki tane kırk beş olduğuna göre iki kenarda uzunluğu birbirine eşittir ve dik açılı ikizkenar üçgen doksan, kırk beş, kırk beş üçgenidir. Çizilebilir mi? Evet. İkizkenar geniş açılı üçgen kesinlikle. Hatta onu burada bakın geometri tahtasında öğrencilerime gösterdim. Şu açı geniş açı ve şu kenarların uzunlukları her biri beş buçuk santimetre ölçtük. İkizkenar şu kenar uzunlukları eşit. Geniş açılı üçgen çizilebilir. Sayın öğretmenim, e, dereceyle bize örnek verir misiniz derseniz hemen veririm. Mesela yüz yirmi derece, otuz derece ve otuz derecelik bir üçgen düşünün. Hepsini toplarsam yüz sekseni veriyor mu? yüz yirmi, otuz daha yüz elli, bir otuz daha yüz seksen. Tabii ki de olur. Peki dar açılı eşkenar üçgen. Zaten başka şansı yok. Tabii ki de var. Hatta kim? altmış, altmış ve altmış derece. Peki dik açılı eşkenar üçgen böyle bir şey olabilir mi? E, eşkenar üçgen demek tüm kenar uzunluklarının eşit olması demek. Dik açılı olursa her biri doksan, doksan, doksan diye böyle bir şey olamaz. Çizemem ve o zaman iç açılar toplamı iki yüz yetmiş derece olur ve çok saçma olur. E, geniş açılı eşkenar üçgen o da asla olmaz. O zaman eşkenar üçgen sadece dar açılı olabilir. Diğerleri bu şekilde çizilebilir. Bunlara açı değerlerini ölçülerini vermedim. Bir yukarıdaki örnekte her biri var olduğu için.
Evet, bunlar da üçgenlerle ilgili çalışmalarımız, üçgen çeşitleriyle ilgili. Anlamadığınız bir yer olduğunda videoyu geri sarar ya da soruları çözerken bunları tekrar geri sarar dinlersiniz. Ödevlerinizi ve bu anlattığım konuların fotoğraflarını da yollayacağım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.